Alanlara ilişkin hocalarımızın bir çalışması var. Ve bu çalışmalarda hocalarımız ayrıntılı tüm etütleri yaparak mikro bölgeleme, zemin etüdünün yapılması, oradan örneklerin alınması, buradaki örneklerin yurt dışında laboratuvarlara gönderilmesi gibi tüm çalışmaları yapıyorlar ve Boğaziçi bölgesinde heyelan riskine yönelik çalışılan durum şöyle ifade edeyim. Daha hızlı sonuç almak için bölge ikiye ayrılmış durumda. Biri Boğaziçi bölgesi ki alanın batısı ilk etapımız. Diğeri de Vadi ve Akçalı mahallelerimize giren kısımlar. İkiye ayırdık. Tabii bu çalışma zeminin güçlendirilmesi, burada inşa faaliyetlerinin yapılıp yapılamayacağına ilişkin bilim insanlarımızın